Merhaba, bu videomuzda Smart Art nasıl eklenir? Bunu biraz daha inceleyeceğiz. İlk olarak işte şekilde görüldüğü gibi mesela bir 6, 7 şekilde görüldüğü gibi 7 elemandan oluşan, 7 unsurdan oluşan bir Smart Art örneğimiz var. Bu Smart Art'ı nasıl oluşturduğumuzu inceleyelim. Daha sonrasında da diğer Smart Art'larda da nasıl farklılıklar var, bunları biraz daha derinlemesine ele alalım. İlk olarak bir Word belgesi oluşturuyorum. Şuradan hemen bir Word belgesi açalım. Şimdi ekle menüsünden Smart Art'a bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi liste, işlem, döngü, hiyerarşi, ilişki, matris, piramit ve resim gibi, yani resimlerin de kullanılabileceği Smart Art seçenekleri mevcut. Ben buradan örnek olması yönüyle döngüye bakacağım. Döngüden ayrılan radyal seçeneğini seçiyorum. Bakın burada diğer örnekte gördüğümüz Smart Art'ı buradan ekleyebiliyoruz. Neydi? Toplumsal değişme diye bir örnek üzerinden oluşturmuştuk bu Smart Art'ı. İlk olarak da buraya tıklayıp üzerine yazabiliyoruz. Zaten şu anda yaptığım işlem buydu. Ama burada her zaman işte diyelim ki ben burada 4-5 tane unsurumuz var toplumsal değişmeyle birlikte 4 Smart Art elemanımız var, öyle söyleyeyim. Ama burada gördüğünüz gibi toplumsal değişmenin etrafında 6 tane elemanımız var. Bunun sayıyı nasıl arttırabileceğimizi düşünecek olursak burada tabii sadece 4 tane üzerine tıklayıp yazabiliriz ama biz daha fazla buraya yeni daireler ve bu dairelerin üzerine metinler yazmak istediğimiz için bakın şurada metin bölmesine tıkladım ve buradan ilgili ifadeleri yazacağım. Mesela neydi diğeri? Gelişme, ilerleme, gelişme, hatta ilk harfini büyük bir şekilde yazalım. Gelişme, gelişme, ilerleme, yabancılaşma, yine yozlaşma. Enter'a bastığımız zaman bakın yeni bir daire daha bize oluşturdu.
Yabancılaşma, yozlaşma ve evrim. Bakın, Enter'a bastığımız her seferde yeni bir eleman, Smart Art elemanı buraya ekliyor Word. Silme tuşuyla da tekrardan bu delete veya backspace tuşuyla da buradaki ifadeleri kaldırabiliyoruz. Burası önemli çünkü genellikle insanlara burada 3 tane var, ben 6 tane istiyorum, nasıl yapabilirim diye şaşırabiliyor. Burada Smart Art'a tıkladıktan sonra bakın Smart Art araçları geliyor. Bu Smart Art araçlarından tasarım kısmına tıkladıktan sonra metin bölmesini açıyoruz ve burada ilgili ifadelerimizi ekliyoruz. Burası önemli. Bu metin bölmesini açmadığınız zaman otomatikman ne olacak? Buradaki 4 tane olan elemanı, Smart Art elemanını artıramayacaksınız. O yüzden metin bölmesini açmak önemli. Daha sonra tasarım kısmından renkleri de istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Yine burada biraz daha böyle 3 boyutlu bir görünüm elde edebiliyoruz. Evet, dersimiz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.